Ben e, gündem dışı konuşmalarını yapmak üzere Gülay Hanım'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, değerli İstanbullular. Aslında çok önemli bir gündem var e, hepimizin önünde e, ve e, zaman zaman yeni çıktığında hepimiz heyecanlanıp tedbirlerimizi alıyoruz. Ama ne hikmetse aradan biraz zaman geçtiği zaman hemen alışıyoruz ve yine e, önlemlerden vazgeçiyoruz. Neden bahsediyorum? Tabii ki koronavirüsünden bahsediyorum. E, tüm dünyayı olduğu gibi ülkemizi ve aynı zamanda ilimizi de tehdit eden bir koronavirüsünden bahsediyorum. Dünya genelinde kovid on dokuzun hızla ve kolaylıkla yayıldığını hepimiz biliyoruz ve e, toplumsal alanlarda hizmet edilen tüm m, binalarda, toplu taşıma araçlarında bu konuyla ilgili gerekli hijyen ve toplum sağlığını ilgilendiren e, sağlık önlemlerinin alınması da e, bir zaruriyet olarak ortaya çıkmıştır. Ülkemizde toplumsal sağlığı tehdit edebilecek viral durumların ortaya çıkma ihtimaline karşı hizmet verilmekte olunan toplu taşıma araçları ve kapalı alanlarda koruyucu sağlık hizmetlerinin e, ve e, aynı zamanda e, tüm metrobüslerde e, yapılması gereken, alınması gereken önlemler konusunda Sağlık Daire Başkanlığımız e, önderliğinde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde gerekli çalışmaları büyük bir hassasiyetle başlatmıştır. Koronavirüs vakaları ortaya çıktığı andan itibaren İ B B Sağlık Daire Başkanlığımız konuyu büyük bir hassasiyetle gündemine almıştır. Bu noktada özellikle Sağlık Bakanlığı Birim Kurulları açıklamaları, toplantı çıktıları, kamuoyuyla paylaşılan bilgi notları anında takip edilmektedir. Ayrıca İstanbul Valiliği nezdinde düzenli toplantılarla birlikte gelişmelerin değerlendirildiği İl Hıfzıssıhha Müdürü, Müdürlüğü çalışmaları ve aynı zamanda Tabipler Odası ve konuyla ilgili akademisyenlerle görüş alışverişleri yapılarak bu süreç büyük bir özen ve hassasiyetle sürdürülmekte ve yönetilmektedir. Süreci Sağlık Bakanlığı ile Dünya Sağlık Örgütü'nün uygulamaları ve yayınları doğrultusunda koruyucu ve önleyici sağlık çalışmalarımızı halka anlatmak, farkındalık oluşturup yeni virüse karşı hazırlıklı olunması açısından İstanbul Büyükşehir Belediyesi mecraları kullanılarak bilgilendirme çalışmaları yaparak başlanmıştır.
Bu kapsamda ortaya konan konsept tasarımlar ve sloganlar aracılığı ile köprü üst geçitler, raket reklam alanları, billboardlar, toplu taşıma araçlarında kullanılan ekranlar, şehir ekranları, elektrik aydınlatma direklerindeki reklam alanları, afiş ve el broşürü çalışmaları gerçekleştiril-, gerçekleştirilmektedir. Mart ikiden itibaren üst geçit elektrik direkleri gibi mecralarda çalışmalarımız vatandaşla paylaşılmaya başlanmıştır. Billboard ve diğer çalışmalar üç sekiz tarihi itibariyle görünür olacaktır. Yani Mart'ın sekizi itibariyle görünür olmuştur. Ayrıca İ B B web sayfası üzerinden pop-up uygulamaları ile Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni virüsle ilgili bilgi notu da erişime açılacaktır. Yapılan bilgilendirme çalışmaları ve sloganlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Müdürlüğü tarafından işaret dili ve görme engelliler için sesli betimleme yoluyla bir video haline getirilecek ve ilgili mecralar ile sosyal medya vasıtasıyla paylaşım sağlanacaktır. Farkındalık çalışmalarını duyuracağımız mecra bilgileri şu şekildedir. iki on beş Mart tarihleri aralığında yirmi dört üst geçit, sekiz on dört Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yüz altmış adet billboard, on on altı Mart tarih aralığında yüz altmış adet panot medya mart raket afiş, on on altı Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yüz elli adet Kora medya raket afiş, iki on beş Mart tarihleri arasında beş bin elli altı adet elli yetmiş afiş, iki sekiz Mart tarihleri arasında kırk sekiz adet elektrikli direğe dikey afiş, beş on beş Mart tarihleri arasında da İ B B ekranları. Mart ayı içerisinde ilk etapta yüz bin adet A beş el broşürü İ B B Basın Yayın Müdürlüğü desteğiyle İ B B Matbaası tarafından basılacak olup ihtiyaca binaen basımı ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü aracılığı ile dağıtımına devam edilecektir. Arkadaşlar, İ B B e, Sağlık Daire Başkanlığımızın konuyla ilgili eylem planı bilgilendirme çalışmalarıyla eş zamanlı olarak toplu ulaşım araçları kapalı mekanların dezenfeksiyonuna yönelik bir eylem planı daha hazırlandı. Hazırlanan eylem planı içerisinde zaten toplu taşıma araçlarında uygulanmakta olan dezenfeksiyon çalışmaları daha sıklaştırılarak devam etmekte olup Metro A Ş'de yüz kişi ile temizlik hizmetleri yerine getirmekte, üç düzeyde e, getirmekte ve üç e, düzeyde geç, gerçekleşmektedir bütün bu çalışmalar. Bir kaba temizlik, iki detaylı temizlik ve üç havalandırma filtreleri ve boruları da dahil olmak üzere yapılan temizlik ve dezenfeksiyon işleri.
Ayrıca e, toplu taşıma araçlarımızdan yoğunlukla kullanılan İ E T T'de de temizlik çalışmaları dört yüz yirmi personelle gerçekleştirilmektedir. Otobüslerin tüm yüzeyleri günlük periyotlarla iç dış olarak deterjan uygulanarak temizlenmektedir. Ayda bir kez gerçekleştiren uygun, gerçekleştirilen uygun dezenfeksiyon ürünleri ile araçların dezenfeksiyon çalışmaları periyotları sıklaştırılmıştır. Konu hassasiyetle çalışılmaktadır. Metrobüs istasyonları da ayda bir kez temizlenmektedir. Ortalama üç ayda bir detaylı bakım temizliği yapılırken şimdi yine dezenfeksiyon ve temizlik işleri sıklaştırılmıştır. Bunlara ek olarak toplu, toplu ulaşım hizmetlerinde merkezi peronlarda otobüs A Ş iştiraki üzerinden mobil dezenfeksiyon ekipleri oluşturulmuştur. Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından kırk dört metrobüs istasyonunda toplamda altmış beş adet, Taksim Tünel Tarih Tramvay hattında ise iki istasyonda dört adet el dezenfeksiyon üniteleri konulmuştur. Kapalı alanlarda gerçekleştirilen dezenfeksiyon çalışmalarımız ise İ B B'ye ait halkla birebir temas halinde olan kültür merkezleri, ana hizmet binaları, İSMEK eğitim birimleri, Halkla İlişkiler Müdürlüğü iletişim noktaları, kütüphaneler, Darülaceze Müdürlüğü binaları gibi alanları kapsamakta olup son verilere göre dezenfeksiyon uygulanacak kaplama alanımız tam yedi yüz bin metrekareye tekabül etmektedir. Dezenfeksiyon işlemi sahada on sekiz araç, her bir araçta ikişer el U L V cihazlı dezenfeksiyon personeli toplamda on altı dezenfekte personeli ile birlikte sürdürülmektedir. Araç ve şoför temini noktasında İ B B Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden destek alınmıştır. Dezenfeksiyon hizmetlerini yerine getirecek ekip, İ B B Sağlık ve Hıfzıssıhha Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren vektörle mücadele ilaçlama personelinden oluşmaktadır. Dezenfekte yapılacak alanlarda saatin uygunluğuna göre mesai içi, mesai sonu ya da hafta sonu çalışılacaktır. Dezenfeksiyon yapacak personel özel kıyafetler ile kişisel koruyucu ekipman kullanacaktır. Uygulamayı yapacak olan personele ayrıca ek hizmet binasında bir eğitim verilmiştir. Bu eğitim dezenfeksiyonu hazırlama, cihaz kullanma, dezenfeksiyonu uygulama ve iş sağlığı ve güvenliği konu başlıkları adı altında olmuştur. Belediye bünyesinde ilk etapta toplamda üç bin yedi yüz elli litre dezenfeksiyon sıvısı satın alınmış olup ihtiyaç duyulması halinde bu miktar, bu miktar artacaktır.
Değerli arkadaşlar, saha planlamalarında yapılan kapalı alan desinfeksiyon uygulamalarına altı Mart itibariyle başlanmıştır. Belediyemizin kapalı alanları dışında Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı çalışma alanında sorumluluğu bulunan e, ibadethaneler, cami, cemevi, kilise ve sinagog gibi ibadethanelerde de desinfeksiyon çalışmaları devam etmektedir. Başkanlığımızca desinfeksiyon işlemlerini başlayarak olup başlay- başlamış olduğunu buradan size bildirir ve çalışmalarına bizzat şahit olduğum Sağlık Daire Başkanı, Başkanlığımız Başkanlığında özellikle Sağlık Daire Başkanımız Önder Yüksel Eryiğit'e burada teşekkürlerimi bildiriyorum ve çalışan bütün emek veren belediye çalışanlarımıza e, teşekkür ediyorum. E, hepinize de e, sağlıklı e, günler diliyorum. E, ve unutmayalım ki koronavirüs sadece bizim alacağımız önlemlerle değil, kişisel, bireysel yapacağımız önlemlerle e, daha doğru bir yöntemle e, korunca, korunacağız o e, virüsten. Ancak e, yine toplumumuzda e, alışılagelmiş sarılma, öpüşme e, geleneğimiz devam ediyor. Arkadaşlar çok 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 önemli. Allah'a çok şükür bugüne kadar herhangi bir vakaya rastlamadık, e, ülkemizde rastlanmadı. En azından verilen bilgiler bu doğrultuda. Ama kişisel önlemlerimizi almak, ellerimizi sıklıkla yıka, yıkamak ve düzenli olarak su içmek e, başlıca alınacak önlemlerden bir tanesi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum Gülay Hanım.